Biri short'ta. Arkanızdan gelecek.
Demezsin.
Ayakta kalan son Bir düşman kaldı.
Yukarıdakini vur. Canlanan vur.
Spike aldım.
Bunun armoru yok.
Son 30 saniye.
Oradan gelmeyecek.
Görüş sağlıyorum.
Acıdı mı? Görüş kısıtlanıyor.
Sağında var.
Eğlence.
Bir düşman kaldı.
Şifacı indi. Tüh. Görüşürüz.
Allah'ım gene bomba geldi bana.
Reyna bittiydi en son.
Bir düşman kaldı.
Başlama başlama, zamanla oyna, 15 saniye var, 15 saniye var.
Kaç kaç kaç.
Son 10 saniye.
Kaç aga kaç. İnşallah vurmaz seni.
Bilmiyordu olduğunu.
Tamam.
İşin bitti.
Bitti ultisi.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Gelme. Bir de arkası.
Bir de arkası nere lan?
Ne görecekler ki? Hızlı bittiği için şükret.
10 canım var.
Ne görecekler ki?
Ya siktir git.
Phoenix de midde.
Bir düşman kaldı. Gözlerini kapatalım.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Birden fazla
Sage heal var mı?
Var var.
Tertemiz.
Tamam adamlara da söyle baba.
10 saniyesi var.
Görüyorum.
Bir düşman kaldı.
Kişi var.
Ne görecekler ki?
B'de var aynen.
Yık.
Siktim bu interneti.
Gözlerini kapatalım. Phoenix düştü.
Pazar.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı. Son oyuncu.
Ha aptal aptal oynamayın şu an ha.
Helal.
Smoke'un içinde. Smoke'un içinde.
Hadi oğlum.
Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Senin buradaki portakal sen orta.
Son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Gözlerini kapatalım.
Kal orada.
Bir düşman kaldı.
AFK'ya.
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Göster.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Biri öldü. İyi savaştın.
Bir düşman kaldı.
Yeterince iyi değillerdi.
Sen nasıl öldün? O adam
Sky öldürüldü. Yük kalmadı.
Gel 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 gel. Al, al.
Sky öldürüldü.
Saldıranlar kazandı.